Abdulkadir Selvi, ERDOĞAN ESED görüşmesi ne zaman? Yukarıdaki başlığı atmadan önce Erdoğan'la Esed görüşecekler mi? Bu soru haklı. Çünkü geçmişte de iki liderin görüşmesi gündeme gelmişti ama gerçekleşmedi. İran'ın engel olduğu söylendi. Zaten sorun da burada düğümleniyor. Masaya oturduğunda yanında ya İran oluyor ya da Rusya. Esad son karar merci değil. Normalleşme düşmanları. Ayrıca ne zaman Türkiye ile Suriye arasında normalleşme ihtimali gündeme geliyor, Erdoğan'la Esed görüşmesi yönünde bir gelişme yaşanıyor, ortalık karışıyor. Türkiye ve Suriye'de organize gruplar harekete geçiriliyor. Amaç ERDOĞAN ESED görüşmesini engellemek, Türkiye-Suriye ilişkilerinin normalleşmesini önlemek. Organize saldırılar. Kayseri başta olmak üzere Hatay, Gaziantep ve Konya'da yaşanan olayları kastediyorum. Hem Suriyeli mülteciler gitsin diyorlar, hem de bu ihtimal ortaya çıkınca süreci sabote edecek provokatif eylemler yapıyorlar. Bu bir çelişki değil mi? Çelişki ama savaştan beslenenler var. Savaş lordları, savaştan beslenen kabileler, örgüt, terör örgütleri DAEŞ, PKK ve SLF örgütlerle ABD, İran ve Rusya. Türkiye-Suriye ilişkileri normalleşirse onlara ekmek çıkmayacak. Rusya-İran faktörü. Rusya Esed'le görüşmemizi destekliyor. Hatta arabuluculuk yapmaya çalışıyor. Peki o zaman bu görüşme neden gerçekleşmiyor? Çünkü hem Rusya hem de İran bu görüşmenin kendi güdümünde yapılmasını istiyor. Rusya istiyor ki Esed'le diyalog kendi üzerinden kurulsun. İran istiyor ki kendi üzerinden kurulsun. Mesajlaşma. İlk başlarda Esed, Türkiye işgalci diyor. Suriye topraklarından çıkmadığı müddetçe görüşmeyeceğini söylüyordu. Putin'in girişimiyle Esed tavrını yumuşattı. Türkiye'nin Suriye'nin egemenlik haklarına saygı duyacağını açıklaması durumunda Erdoğan'la görüşeceğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da hem Suriye'nin toprak bütünlüğüne hem egemenlik haklarına saygılı olduğumuzu açıkladı. Esed'le görüşebileceğini söyledi. Hatta daha önce ailece görüştüklerini hatırlattı. Bu açık kaynaklar üzerinden liderden lidere mesajlaşmaydı. Görüşme ne zaman? Erdoğan'la Esed görüşmesinin Astana'da olması bir ihtimaldi. Ama gerçekleşmedi. Güvenilir kaynaklar çok kısa bir sürede görüşülmesini öngörmüyorlar. Erdoğan-Esed görüşmesi biraz zaman alacak diyorlar. Kısa vadede bir görüşme beklemiyorlar. Bozkurt selamına Erdoğan desteği. Cumhurbaşkanı Erdoğan her maçtan sonra milli takımımızı arayıp destek veriyor. Eski futbolcu olması nedeniyle kimi zaman futbolcularla birebir pozisyonları değerlendiriyor. Avusturya galibiyetinden sonra Merih Demiral'ın Bozkurt selamı vermesi üzerine UEFA soruşturma başlatınca Erdoğan Almanya'ya gitme kararı aldı. Cumhurbaşkanı cumartesi günü yapılacak olan Türkiye-Hollanda maçını tribünden izleyecek. Lider böyle olur. Avrupa Kupası'nda milli takımın başarıya koştuğu bir sırada UEFA'nın moralimizi bozan bu işgüzarlığı karşısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu hamlesi çok önemli. Lider zor dönemlerde ortaya çıkar. Cumhurbaşkanı Erdoğan yarı finale çıkmak için mücadele edeceğimiz Hollanda maçı sırasında millilerimizi yalnız bırakmayacak. Futbolcularımıza Türk milleti sizin arkanızda duygusunu verecek. UEFA'nın tavrı karşısında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gösterdiği bu liderliğin futbolcularımızı motive edeceğini düşünüyorum.
Örnekler: 1. Ronaldo başta olmak üzere birçok futbolcu gol attıktan sonra haç işareti yaparken Merih Demiral'ın bozkurt işareti neden suç olsun? 2. Almanya bir türlü üzerinden atamadığı Nazi kompleksiyle hareket ediyor ama bozkurt işareti Almanya'da yasaklı bir simge değil. Ayrıca Alman Federal Anayasayı Koruma Teşkilatı'nın Eylül 2023'te yayınladığı raporda her bozkurt işareti yapanın aşırı sağcı olarak nitelendirilmeyeceği vurgulanmışken Merih Demiral'a neden tepki gösteriliyor? Şimdilik örnekle yetinmek istiyorum. Büyükelçiler çağrıldı. Bu arada Almanya'nın Berlin Büyükelçimiz Ahmet Başarşen'i bakanlığa çağırması yanlış yansıtıldı. Biz bir gün önce Almanya'nın Ankara Büyükelçisi Jürgen Schulz'u Dışişleri Bakanlığı'na çağırarak Alman makamlarının Merih Demiral'ın galibiyet sevincini hedef alan tepkilerini yabancı düşmanlığı olarak değerlendirdiğimizi bildirmiştik. Edindiğim bilgilere göre Alman Büyükelçiye şunlar söylendi. İkili ilişkilerimizin iyi yönde seyrettiği bir dönemde Almanya İçişleri Bakanı'nın genç bir sporcunun maç sırasında sevincini siyasi bir tartışmaya dönüştürmesinden duyduğumuz rahatsızlığı aktardık. 2. Konunun Almanya-Türkiye arasında bir krize dönüşmesini istemediğimizi belirttik. 3. Türk halkını rencide edecek bir üslup kullanılarak tarihi ve kültürel bir simgenin Nazi selamı ile benzeştirilmesini kabul edemeyeceğimizi, bu tip ön yargılı tepkilerin Almanya başta olmak üzere Avrupa'daki Türk halkında da resmi makamlar tarafından dışlandıkları kaygısını uyandırdığını belirttik. 4. Almanya'da yasak olmayan bir sembolün ırkçılıkla bağdaştırılmasının doğru bir tavır olmadığını aktardık. Türkiye'nin kararlı tavrının etkili olduğu anlaşılıyor. Almanya Dışişleri Bakanlığı'na çağrılan Büyükelçimiz de olumlu bir görüşme yapmışlar. Türk halkının hassasiyetlerini anladıklarını, konunun büyümesini istemediklerini, hadisenin iki ülke arasındaki ilişkileri bozmaması gerektiğini söylemişler. Cumhurbaşkanı'nın maça gitmesi, Cumhurbaşkanımızın maça gidecek olmasından büyük memnuniyet duyduklarını belirtmişler. Cevabı sahada verilsin. Gelen sinyaller krizin aşıldığı yönünde. Ancak UEFA'ya ve Alman makamlarına asıl cevap sahada verilmeli. Haydi Merih, haydi milli takım, hadi bizim çocuklar, bu millet sizinle. Azerbaycan'dan Balkanlara yüreği Türk milletiyle atan milyonlar sizinle.